Bir hadis bir yorum programımıza, köşemize hoş geldiniz kıymetli izleyiciler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruşeninden yine bir buket hazırladık. Sizlere sunmak üzere huzurlarınızdayız. Bugün dengeli hayatın sırrı, dengeli hayatın sırrı nedir sorusuna Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruşeninden hazırladığımız bir hadisle açıklama getireceğiz inşallah. Hem okuyacağız hem de yorumlayacağız. Selman el-Farisî Ebu'd-Derdâ'ya şu uyarıda bulundu. Rabbinin senin üzerinde hakkı vardır. Nefsinin senin üzerinde hakkı vardır. Ailenin senin üzerinde hakkı vardır. Her hak sahibine hakkını ver. Bu söze binaen Ebu'd-Derdâ, Selman-ı Farisi'nin bu sözüne binaen Ebu'd-Derdâ Peygamber Efendimiz'e gelerek Selman el-Farisî şunları şunları söylüyor, şunları şunları diyor diye Efendimiz'e nakletti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Selman doğru söylemiş, Selman doğru söylemiştir buyurdu. İslam dini bütün aşırılıkları, yani olması gerekenin ötesine geçmeyi bir sapma ve yanlışlık olarak kabul etmiştir. İslami terminolojide ifrat ve tefrit olarak nitelendirilen aşırı uçlar bir bakıma Allah'ın koyduğu sınırları zorlayan noktalardır. İki aşırı ucu zühd ve kuru şekilciliktir. İki aşırı ucu zühd ve kuru şekilciliktir. Savaşın iki aşırı ucu ise zillete boyun eğme veya düşmana zulmetmektir. Günümüzde tüketimin iki aşırı ucu cimrilik ve israftır. Dini hayatın iki aşırı ucu zühd ve kuru şekilciliktir dedik. Günümüzde bireysel ve toplumsal sıkıntıların kaynağında kıymetli izleyiciler, hayatın sırrı olan bu dengenin ilk alt üst edilmiş olmasının yattığı inkar edilemez bir gerçektir. Yani hayatımızı toplumsal düzeni ve ahengi bozan husus ifrat ve tefrit noktalarında yürüyen ve giden bir sistemin olmasındandır.
Ona binaen neyi söylememiz gerekir? İtidali söylememiz gerekir. İşte hadisin şerhinde bu noktaya da dokunmuş olacağız. Ruh ve beden bütünlüğü bozulduğu için hayatı anlamlandıramayan ve ruhsal bunalımlar içinde savrulan bireyden, maddeten geliştiği halde manevi dünyası alabildiğine fakir kalmış, kendi çıkarları ve egemenlikleri için hiçbir değer tanımayan dünya güçlerine kadar birçok olumsuz fotoğrafı içinde barındıran yaşlı dünyamız bunun en açık göstergesidir. O halde Müslüman birey olarak dengeli bir hayat sürdürmek, o hayatı yaratan, yarattığı her şeyi en güzel şekilde ve bir ölçüye göre var eden yüce yaratıcının koyduğu yaratılış kanunlarına uygun hareket etmekle mümkündür. İşte bu bireylerden oluşacak bir toplum ancak Cenab-ı Hakk'ın vasat ümmet olarak tanımladığı dengeli toplum olma vasfına hak kazanacaktır. Dengeli bir toplum olmasının temel şartı israftan uzak, cimrilikten uzak, mutedil bir yol. Alabildiğince hoyrat bir yaşamı değil, kural ve kaidelere uyan, Rabbinin, toplumun, ailenin bir düzeni, ahengi olduğu temel prensibiyle yürüyen bir anlayışın ürünü olarak ancak dengeli bir yaşam ile hayatımızı idame ettirdiğimiz takdirde hayatımız bir anlam kazanacak ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına matuf bir davranış sergilemiş olacağız. Ne mutlu o kimselere hayatını dengeli bir şekilde tanzim etmiş ve dengeli hayatını tanzim ettikten sonra Rabbinden hayırlı neticeler kazanmış olan müminlere.